Bugün örgüt tanımını anlatırken önce biraz magazinsel boyutu olan bir hikayeden başlayacağız. Ama suç 2 3 suç unsurunun olduğu örgütlü suçlar şöyledir. Örgütlü suçlar kapsamında işlenen suçlar yarı oranında da artırılır. Yapılan olayı bu en küçük olan buradan başlayalım dedi. Dün Acerkent diye söylemiştim, Şileri muhataplarını bulup, onlara baskı yapıp etki etmesinler diye. Aslında olay Beykoz konaklarında cereyan ediyor. Bilirsiniz, Nusret diye bir kardeşimiz var, etçi. Dünya markası oldu, Allah yolunun izini açık etsin. Aslında semt çocuğudur, bizim Bostancı'da yetişmiştir. Kendisini tanıdım, sevdim, başarılı bir arkadaş. Konunun diğer kahramanı Mehmet Ağar Bey'in oğlu Tolga Ağar. Yanında kız arkadaşı Emir Sarıgül'ün evine gelirler Beykoz konaklarında. Onun bir altında da bir alt sokağında da Mehmet Ağar Bey. In. Derin devletimizin başı. Onun evi var. Mehmet Ağar Bey'in yanında da Sezgin Baran Korkmaz Bey var. Kendisini de tanırım. İyi bir adam olduğunu bilirim. Biz Mehmet Ağabey'le de eski tanışırız. Çok eski tanışırız. Konuşacağız. Emir Sarıgül'ün orada Tolga kız arkadaşıyla otururken eğlenmeyi seviyorlar. Kızın ismini söylemeyeceğim. Bu olmaz. Edep üzere olmaz. Kız arkadaşıyla beraber sohbet ederlerken biraz da kafa çekmişler, kokain içmişler, içkiyle karıştırmışlar, İkisinin de kafası güzel. Bu Nusret'le de kız daha önce tanışıyormuş, herhalde bir yakınlıkları da söz konusu olmuş. İşte erkek arkadaşına Tolga'yı anlatıyor, beni diyor bu rahatsız ediyor diyor. Tolga da hem kafası iyi, hem derin devletin başının oğlu, hem milletvekili, ünvan Telefonu açıyor bizim kardeşe, etçi kardeşimizi. Nusret de telefonu açıyor. Bu hemen diyor ki lan sen böyle böyle yapmışsın işte akıllı ol filan. tabi hiç beklenmedik bir şey. Bizim etçi Nusret, tuzcu Nusret başlıyor küfür etmeye. Hoparlörü de açmış. tabi kızın yanında da karizmada her şeyde sıfır. Silahını çıkarıyor ateş ediyor. Ulan diyor ben diyor seni diyor böyle yapmazsam şöyle yapmazsam ama o gene devam. Nusret de geri adım yapmıyor. Tabi ateş sesi silah sesi oradaki yer ıssız dolduğu için yankılanınca saat 7-8 civarında hemen Mehmet Ağar'la da Sezgin Baran Korkmaz yukarı geliyorlar. Bu merda emniyet müdürü o zaman Mustafa Bey talimat veriyor. Konu tabi hemen kulaktan kulağa Gereğini yapın diyor. Oraya herkesi gönderiyor. Sezgin Baran korkmaz. Orada. Telefon sinyalinden çözülebilir. Mehmet A. Telefon sinyalinden çözülebilir. Tolga A. Telefon sinyalinden çözülebilir. Emir Sarıgül. Telefon sinyalinden çözülebilir. Tolga'nın kız arkadaşı telefon sinyalinden o dediğim saatte orada mı çözülebilir ateşleme olduğu esnada. Bir de ayrıyeten Selim Taşdemir, Emir Sarıgül'ün şoförü sonra hikayenin üzerine yıkılan arkadaş üzerine alıp nasıl koordine edildiğini de anlatacağım. Ayrıca o an orada emniyetten hangi üst yetkililer var? Onların da ismini söyleyeceğim. Onların telefonundan da sinyallere bakılınca hepsinin orada olduğu anlaşılabilir. Cevdet Yürol, İl Emniyet Müdür Yardımcısı o dönem. Sururi Sayda, Beykoz'dan sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı. Sunay Balıklıkaya, C Bölge Müdürü, şu an emekli. Bu müdürlerimiz de orada. Tabi Mehmet Ağar, Tolga Ağar, işte kardeşim bu ateş etti diyorlar. Ama ateş edince de bir de el sübabı olacak ya. İl Emniyet Müdürü de diyor hayır kardeşim işlem yapacaksınız. Mehmet Ağar diyor kardeşim size ben söylüyorum. Tolga diyor ben milletvekiliyim. Sonucunda emirin şoförü bir el tek el ateş ediliyor çünkü el sübabı yapmak lazım. Bu da işi sağlam almak için. İleride dedikodusu olunca kardeşim el sübabı da yapıldı. Tek ateş ettiriliyor. Daha sonra gittiğinde yani silah kullanan el suba bu şu. Silahla ateş ettiğinizde gözle görülmeyen ama elin buralarına ve kıyafetin bir kısmına kimyasal bir şey adli tıpta çıkıyor. Bunu yapıyorlar. Bu arkadaşımız cezaevine gidiyor. Şimdi tekrardan tek tek söylüyorum. Bu saydığım kişilerin hepsinin telefon sinyali aynı anda Beykoz konaklarında ben şu parmağımı diyet olarak koyuyorum. Anlattığımdan bir tanesi yalan çıkarsa bu parmağı keseceğim. Size söz veriyorum. E diyeceksiniz ki kokain içtiği nasıl tespit edilecek? Kanda 3 günde çıkıyor ama saç tahlili var. Saç tahlilinde kaç sene ve ne kadar içtiğin uyuşturucuların hepsi çıkıyor. Ama hile olmayacak. Gerçek kan tahlili. Müfettişler gelip başında duracak. Çünkü bu işlerde böyle hileler var. Biliyoruz, gördük, yaşadık. Başka birinin saç telini veya kanını alıp uyuşturucu testine sokup temizliği öyle değil. Gerçek olacak. Uyuşturucu kullanımı. Bir sene ile üç sene arası. Kendi kız arkadaşına yer temin edip diğerleri uyuşturucu kullanmıyor. İkisi kullanıyor. Yer temin edip uyuşturucu kullandırdığı için 5 sene 10 sene arası. Silahlı ateşleme 1 seneyle ile 3 sene arası. Suç örtbas etmek inisiyatife göre değişiyor. Makam kullanarak baskıyla oradakilere baskı yapıp oradakilerin de yapacak bir şey yok. E dönemin e derin devletin de başı e öbürü milletvekili. Şimdi ben bu parmağımı diyet olarak koyuyorum. Saç talili istiyorum. Kokain o gün içmişler mi, içmemişler mi? İkincisi, uydudan sinyal takibi istiyorum. Bu kişilerin telefonları orada mı, değil mi? Ben size söyleyeyim, orada. Benim gibi bir insan, dış görünüşüne dönülen veren bir insan bir parmağını kaybetmek istemez. Ki herkes bilir, ben söz verirsem yaparım.